Ha, merhaba kardeşim. Yine bir antrenmandan sonra bir armut gömdüm de. Bu benim çürük dişimin arasına kaçtı. Ne diyeceğim? Demeyeceğim, az bekle. Evet kanka, dün gerçekten belim çok kötü ağrıyordu. Yemin ediyorum var ya, böyle yataktan kalkacak halim yoktu. Ulan doğruluyorum doğrulamıyorum anasını satayım. Hani dedim ne oldu anasını satayım, korkmaya başladım. Dedim doktora gideyim mi gitmeyeyim mi, böyle bir çekimser. Neyse bugün kendimi ikna ettim abi. İzinliydim ya bugün, doya doya yattım abi, gaz çıkarta çıkarta. Yine ağrı vardı yani, belimde halen ağrı var da. Ha biraz hareket edince, ısınınca geçiyor işte. O yüzden ben de kalktım abi, gittim antrenman yaptım. Biraz kendime geldim ama hala bir şey var yani. Bu geçecek gibi de değil yani. Bu mutlaka bir doktora falan gitmek gerekiyor. Durum bu işte kardeşim. İyiyiz çok şükür. Yani Allah'a çok şükür şu anda iyiyim ama muhtemelen eve gidip yani soğuduktan sonra yine ağrı başlayacak. Bakalım.